Merhaba, bir kargo yollayacaktım da.
Merhabalar efendim, tabii ki ne gönderilecekti?
Bilgisayar kasası göndereceğim.
Tamamdır efendim, şuraya adres bilgileriyle beraber imzanızı atabilir misiniz?
Tabii. Buyurun.
Teşekkür ediyorum.
Ya ben şimdi kasayı gönderiyorum ama yolda başına bir şey gelmez değil mi? Üzerine kırılacak şey falan yazabilirseniz iyi olur.
Yok efendim yok, firmamız bu konuda çok dikkatlidir. İçiniz rahat olsun.
Anladım, teşekkür ediyorum. Aman var ya, bizim oğlan öldürür beni bunun başına bir şey gelirse.
Hüseyin Bey!
Buyur Sedat abi.
Müşterimizin kargosunu araca yükleyebilir misiniz lütfen?
Hemen abi. Cafer, yakala oğlum.
Ee, kusura bakmayın ama biraz daha yavaş mı olsa?
Necdet, bak tut şunu.
Kemal, koy oğlum arabanın içine şunu.
Tamam abi. Hazır abi.
Efendim ücretiniz kırk lira. Baba baba, bilgisayarımı tamire gönderdin mi?
Ee, gönderdim tabii oğlum.
Aslan babam benim be, seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum canım oğlum.
Bir şey mi oldu baba?
Yok oğlum, ne olacak? Hadi sen yatağına geç.
Tamam babacım.
Durun, yapmayın lütfen, şimdi yere düşüp kırılacak.
Yakala abi, yakala.
Tuttum Kemal. Hop sen de yakala koçum şimdi.
Hop yakaladım abi. <laughs> Yakaladım abi.
Yapmayın lütfen, yapmayın.
Aa.
Efendim ücretiniz kırk lira.
Yakala Kemal, yakala.
Gönder abi, gönder.
Efendim ücretiniz yüz yirmi lira.
Durun, atmayın, durun.
Babacım bugün bir kargo ile okul kitaplarım gelecek. Onları alabilir misin? Ben okula gidiyorum.
Alırım oğlum tabii ki de. Hadi sen servisini bekletme.
Görüşmek üzere babacım.
İyi dersler oğlum. Geldim geldim, bir dakika açıyorum. Kargo sahibi evde bulunamamıştır. Lütfen kargonuzu yarın bayiden alın mı?
Necdet abi motoru çalıştır, motoru çalıştır.
Durun, ben evdeydim, durun. Hey!
Baba, neredesin? Kargo geldi mi baba?
Geldi oğlum.
Baba, iyi misin?
Onlara anlayacakları dilden konuşacağım.
Baba?
Ben gelene kadar evde dur ve kapıyı kilitle.
Ulan ne yorucu gündü ya. Az kalsın işimizden olacaktık ha, o kargoyu teslim etseydik.
Doğru diyorsun abi, dikkatli olmaya çalışırım.
Hadi atla arabaya da bırakayım seni eve.
O geldi.
Kim geldi abi, ne oluyor?
Müşteri. Hakkını aramaya geldi. Ben onu oyalamaya çalışacağım. Ne olursa olsun ama ne olursa olsun o kargoyu ona vermeyin. Efendim hoş geldiniz.
Kargom nerede?
Efendim çalışma saatleri dışında...
Sana kargom nerede dedim.
Ama beyefendi benimle bu şekilde konuşursanız hukuki işlem başlatmak zorunda. Kargoyu al ve kaç. Sakın arkana bakma. Bizler kargocuyuz. Şerefimiz uğruna o kargoyu asla zamanında ve sağlam şekilde teslim etmemeliyiz.
Doğru söylüyorsun Cafer. Sen onurlu bir adamsın.
Kargom nerede?
Kargoyu almak istiyorsan önce bedenimi çiğneme. Efendim? Efendim duyuyor musunuz? Şurayı imzalamanız gerekiyor.
Ee, sağ olun, ben vazgeçtim, arabayla götüreceğim.